Derlermiş. Günlerden bir gün anne keçi çocuklarına pazardan yemek almak için evden ayrılmış. Evden ayrılmadan çocuklarını kötü kalpli canavar kurt hakkında tekrar tekrar uyarmış. Anne keçi evden ayrıldıktan kısa bir süre sonra kötü kalpli kurt küçük oğlakların yalnız kaldığını görmüş ve hemencecik kapıya dayanmış. Anne keçiyi taklit ederek, "Benim güzel yavrularım, benim küçük oğlaklarım pazardan geldim, hadi açın annenize kapıyı" demiş. Küçük oğlaklar hep bir ağızdan, "Sen bizim annemiz değilsin, annemizin sesi incedir, seninki ise borazan gibi kalın, sana kapıyı açmıyoruz" demişler. Kötü kalpli kurt, oğlak yavrularını yemenin zor olacağını anlamış ve hemen eve gidip ses incelten iksirden içmiş ve bir anda sesi incecik olmuş. Oğlak yavrularının kapısını tekrardan çalmış ve anne keçi